Merhaba arkadaşlar, Uğur Yapı Gayrimenkul'den Hanifi Elçi. Burası bir artı bir, iki artı bir dairelerden oluşan bir sitemiz. Şu an inşaat halinde. Önümüzdeki Haziran ayında tamamen teslim olacak. Sizlere şu an bir artı bir dairelerin tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Burası giriş katı olan bir artı bir dairemiz. Bu kısımda şu an kapı takıldı. Mutfak dolapları önümüzdeki hafta tamamen takılacak. Giriş kısmında şöyle V C banyo ikisi bir arada. Ekstra olarak duşakabin takılacak. Burası arka odamız. Şöyle devam edelim. Salon, mutfak ikisi bir arada. Bahçe kullanımı tamamen size ait. Kısmi de olsa deniz manzaranız var. Arkadaşlar burası ikinci katta olan bir artı bir dairemiz. Hemen sağımızda banyo V C. Gene burada da duşakabin takılacak. Bütün dairelerimizde duşakabin, mutfak dolabı, e, mutfak rezerveleri hepsi takılacak. İkinci katta olan bir artı bir dairemiz manzarası biraz daha fazla. Yaklaşık olarak üç dört metrekare balkon alanı var. Manzaramız bu şekilde. Arkadaşlar burası üçüncü katta olan bir artı bir dairemiz. Gene sağımızda banyo V C. Burası arka odamız. Arka odadan havuz manzarası da var aynı zamanda. Salon, mutfak ikisi bir arada. Üçüncü katta deniz manzaramız tamamen açık ve net bir şekilde görünüyor. Önünüz hiçbir şekilde kapanmıyor. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.